Maç başlıyor. Her iki oyuncuya başarılar. Ve maç başladı. Çok hızlı bir gol. Süper gücünü erken kullandı. Ters yön gol getirdi. Gol, gol, gol. Direğe çarptı ve oyuna döndü. Rakibini şaşırtmak için kafasında topu sektiriyor. Top iki taraf arasında gidip geliyor. Aman Allah'ım, gol, gol, gol. Güzel bir kafa vuruşu. Top kalenin oldukça uzağına gitti ve tekrar bu kez kafayla gol geldi. Rakibini şaşırtarak yerden vuruyor. O kadar kolay değil. Güçler olmadan şimdi ne yapacak? Bir kafa ve gol! Çekişme had safhada. Golü üstten arıyor. Meşin yuvarlak direğe takıldı. Top yerinde durmuyor. Bir orada bir burada. Skor 3-3.